Hiç böyle bir an yaşadın mı? Biriyle ilk kez tanışıyorsun. Kibar davranıyor, gülümsüyor, her şeyi doğru söylüyor. Ama kafanın içinde, derinden gelen bir ses, dikkatli ol diye fısıldıyor. Ortada somut bir sebep yok, kanıt yok. Sadece bir his. Bu hisse genellikle içgüdü veya altıncı his deriz. Ama psikolojide bunun daha bilimsel bir adı var. Sosyal sezgi ve bu senin beyninin, bilincinin fark ettiğinden çok daha fazlasını bildiğinin kanıtı. Bu videoda bu gizemli yeteneğin perdesini aralayacağız. Neden bazen insanlar hakkında yanılmaz tahminlerde bulunduğunu, bu bilginin nereden geldiğini ve en önemlisi bu gücü ne zaman dinleyip ne zaman görmezden gelmen gerektiğini anlatacağız. Hadi sorunu tanımlayalım. Ofise yeni biri geldi diyelim. Herkes onu çok sevdi. Karizmatik, esprili, yardımsever. Ama sen onunla her konuştuğunda midende hafif bir kasılma hissediyorsun. Mantıklı zihnin devreye giriyor. Sadece ön yargılısın. Ona bir şans ver. Somut bir şey yapmadı ki. Ve sen de bu hissi bastırıyorsun. Çünkü açıklayamıyorsun. Üç ay sonra ne oluyor? Bu harika meslektaşın senin projenin kredisini üstleniyor ve patrona seni kötülüyor. Ve sen sadece tek bir şey düşünüyorsun. Biliyordum. Bu senaryo sana tanıdık geliyorsa yalnız değilsin. Bu, sosyal sezginin hem bir lütuf hem de bir lanet olduğu o can sıkıcı anlardan biri. Lütuf, çünkü seni uyardı. Lanet, çünkü ona neden güvenmen gerektiğini bilmiyordun. Peki bu bilgi tam olarak nereden geliyor? Sihir değil. Bu, beyninin arka planda çalışan inanılmaz derecede güçlü bir veri işlemcisi olmasıyla ilgili. Buna uyarlanabilir bilinç dışı deniyor. Bilinçli zihnin saniyede yaklaşık kırk bit bilgi işlerken, bilinç dışı zihnin saniyede on bir milyon bit bilgi işliyor. Peki neyi işliyor? Her şeyi. Karşındaki kişinin gözlerinin saniyenin yirmide biri kadar süren mikro ifadesini, ses tonundaki o belli belirsiz tereddütü, normalden biraz daha sıkı olan el sıkışmasını, duruşunu, kelime seçimini, nefes alma hızını, bunların hepsi bilinçli radarının altından geçen ancak bilinç dışının özenle kaydettiği ve analiz ettiği minik veri parçalarıdır. Beynin bu milyonlarca veriyi alır ve geçmiş deneyimlerinden oluşan devasa bir veri tabanıyla karşılaştırır. Daha önce böyle gülümseyen ama sonra yalan söyleyen biriyle tanıştın mı? Tik.
Bu ses tonu daha önce seni hayal kırıklığına uğratan birinin ses tonuna benziyor mu? Tik. Bu süreç o kadar hızlıdır ki sen farkına bile varmazsın. Sonuç sana mantıksal bir argüman olarak sunulmaz. Sana bir his olarak gelir. Karnındaki o düğüm, o bir şeyler ters hissi. Psikologlar buna ince dilimleme, thin slicing diyorlar. Yani çok kısa bir etkileşim veya gözlem diliminden şaşırtıcı derecede doğru sonuçlar çıkarma yeteneği. Bir deneyde deneklere öğretmenlerin ses kaydı olmadan sadece on saniyelik videoları izletildi ve sadece bu ince dilimlerden yola çıkarak o öğretmenlerin dönem sonundaki öğrenci değerlendirmelerini şaşırtıcı bir doğrulukla tahmin ettiler. Çünkü yetkinlik, sıcaklık, coşku gibi özellikler bilinçli kelimelerden çok bilinç dışı ipuçlarıyla iletilir. Ama dur bir dakika. Eğer bu sistem bu kadar harikaysa neden bazen feci şekilde yanılıyoruz? Neden bazen harika bir insana karşı anında güvensizlik duyuyor veya bir dolandırıcıya hemen ısınıyoruz? Çünkü sosyal sezgi bir süper güç olsa da onun da zayıf noktaları var. Bunlara bilişsel önyargılar diyoruz. Ve onlar sezgisel radarını bozan parazitler gibidir. İlk ve en büyük düşman doğrulama önyargısı. Bu, mevcut inançlarımızı doğrulayan bilgilere odaklanma ve çelişenleri görmezden gelme eğilimimizdir. Eğer birisi hakkında bu kişi kurnaz diye bir ilk hisse kapılırsan, beynin aktif olarak kurnazlığını kanıtlayacak deliller aramaya başlar. Göz kırpmasını komplo kuruyor olarak, sessiz kalmasını bir şeyler saklıyor olarak yorumlarsın. İkinci büyük sorun, halo etkisi. Bir kişi hakkında tek bir olumlu özellik, örneğin çekici olması, fark ettiğimizde bu olumlu parıltının diğer tüm özelliklerini de kaplamasına izin veririz. Bu kişi çekici ise sezgisel olarak onun daha zeki, daha dürüst ve daha yetenekli olduğunu varsayarız. Ted Bundy gibi birçok seri katil, kurbanlarını ve polisi manipüle etmek için tam da bu etkiyi kullanmıştır. Ve tabii ki en tehlikelisi stereotipler. Beynimiz birer kategori makinesidir. Dünyayı anlamlandırmak için insanları gruplara ayırmayı sever. Bu zihinsel bir kısa yoldur. Ama sezgimiz bir kişiyi birey olarak değil de bir grubun temsilcisi olarak gördüğünde bu kısa yol bizi yanlış yönlendirir. Sezgin o kişinin gerçekte kim olduğunu değil, o kategori hakkında neye inandığını sana söyler. Peki ne yapmalıyız?
Bu güçlü ama kusurlu aracı nasıl kullanabiliriz? Sezgiyi mantıkla nasıl dengeleriz? İşte sana dört adımlık bir algoritma. Adım bir. Hislerini fark et ve isimlendir. O kötü his geldiğinde onu bastırma. Dur, şu an bu kişiye karşı bir güvensizlik hissediyorum de. Onu bir veri noktası olarak kabul et. Bir hüküm olarak değil. Sezgiyi bir alarm olarak düşün, yargıç olarak değil. Alarm çaldığında paniklemezsin. Ne olduğunu kontrol etmeye gidersin. Bu his bir hipotezdir, kanıtlanmış bir gerçek değil. Adım iki. Bilinçli olarak veri topla. Sezgin hipotezi ortaya attı, şimdi mantığın dedektiflik yapma zamanı. Objektif olmaya çalış. Sadece sezgini doğrulayan şeyleri arama. Sözleri ve eylemleri tutarlı mı? Başkalarına nasıl davranıyor? Zaman içindeki davranış kalıpları neler? Duygularını bir kenara bırak ve sadece gerçeklere odaklan. Adım üç. Ön yargılarını kontrol et. Bu en zor ama en önemli adım. Kendine dürüstçe sor. Bu hissim bu kişiyle mi ilgili? Yoksa bu kişinin bana hatırlattığı başka biriyle mi? Bu kişi seni geçmişte inciten birine mi benziyor? Ait olduğu grup hakkında olumsuz bir stereotipin mi var? Halo etkisine kapılmış olabilir misin? Bu, filtreni temizleme anıdır. Adım dört. Düşük riskli durumlarda test et. Hala emin değilsen küçük testler yap. Bu kişiye küçük, önemsiz bir sır ver ve yayılıp yayılmadığına bak. Küçük bir görevde ona güven ve nasıl yerine getirdiğini gözlemle. Bu, sezgisel hipotezini gerçek dünya verileriyle karşılaştırmanı sağlar. Bu, bilimsel yöntemi sosyal hayatına uygulamak gibidir. Hipotez, gözlem, test, sonuç. Sonuç olarak sosyal sezgi ne güvenilmez bir fısıltı ne de yanılmaz bir kehanettir. O, evrimsel süreçte hayatta kalmamız için ince ayar yapılmış, inanılmaz derecede gelişmiş bir örüntü tanıma sistemidir. Tehlikeyi dosttan, yalanı gerçekten ayırmamıza yardım etmek için tasarlanmıştır. Ama modern dünyamızın karmaşık sosyal sinyalleri ve kendi önyargılarımız bu sistemi bazen şaşırtabilir. Gerçek ustalık ona körü körüne itaat etmekte ya da onu tamamen görmezden gelmekte yatmaz. Gerçek ustalık onu dinlemeyi, sorgulamayı ve mantığınla test etmeyi öğrenmektir. Sezgin sana birinin yalan söylediğini fısıldadığında bu bir suçlama değildir. Bu, daha yakından bakman için bir davettir. Ve bu daveti kabul ettiğinde sadece başkalarını değil, kendini de daha iyi anlamaya başlarsın.